Madde itibariyle hiç hükmünde ama mana itibariyle Allah'a muhatap olmuş. O yüzden de kulma yâbaküm Rabbül evla dua hükümdür. Yani duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Bu bizzat Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayet. Demek ki dua. Bütün kainat da dua üzerine duruyor. O yüzden dolayı biz de ne yapacağız? Bu ayetin dediğine göre işte bu Bediüzzaman Hazretleri beşinci noktada bunu şimdi çok güzel açacak. Eğer desen birçok defa dua ediyoruz, kabul olmuyor. Halbuki ayet umumidir. Birçok defa dua ediyoruz. Açıyoruz ellerimizi, ya Rabbi işte şunu ver, şöyle olsun, işte dünyada böyle, işte, işte zenginlik ver, para ver, saadet ver, şunu ver. Ama bakıyorsun bu yaptığımız dualar kabul olmuyor gibi görünüyor. Değil mi? Halbuki ayet umumidir. Her duaya cevap var. İfade ediyor. El cevap, cevap vermek ayrıdır, kabul etmek ayrıdır. Cenab-ı Hak yaptığımız duaya cevap veriyor. Kulum buyur diyor. Sen istiyorsun ya Rabbi bana zenginlik ver ve şunu ver bunu ver. Tamam da bakayım Allah'ın hikmetine ters mi değil mi? Veya senin yönünden iyi mi kötü mü onu bilmiyoruz ki. Değil mi? Adam fakirken Allah'a kulluk yapıyor. Efendim Allah'a ibadet yapıyor. Gözünden yaş akıtıyor. Ne bileyim ben. Günah işlediği zaman vicdan azabı geçiriyor. Ama parayı buldu mu sapıtıyor. Allah'ı unutuyor. Değil mi? Allah'a kulluktan efendim zincirinden çıkıyor. İşte ne bileyim sakat yollara gidiyor. Onun için ne oldu zenginlik?
Musibet mi?
Musibet oldu yani. Onun için bizim hakkımızın da he, bizim hakkımızda neyin hayırlı, neyin hayırsız olduğunu biz bilmiyoruz.
Genel, genelde de o şeyi çok ortada görüyoruz yani.
Dua ediyoruz ama Ya Rabbi hakkımızda hayırlısı nasip eyle. Zenginlik bizim hakkımızda hayır zenginlik ver. Ama zenginlik bizim hakkımızda hayırlı değilse verme.
Amin.
Bilmiyorum ki ben nefsimin nasıl olduğunu. Nefsim belki azacak. Ya Rabbi çok verip de azdırma.
Az verip dilendirme.
Arattırma. Az verip de arattırma. Bilemezsin. Hakkımızda hayırlı olur. Belki ama olmuş adam. Kör. Ya Rabbi gözlerimi aç. Gözlerimi aç. Gözlerimi aç. Bakıyorsun gözleri bir türlü açılmıyor. Neden? Allah niye açmıyor gözlerini? Hikmeti ilahi. Belki gözleri açık olsa adam ne üçkağıtçılıklar yapacak.
Allah biliyor onu.
Allah biliyor çünkü bak. Açmıyor gözlerini. Adam bir ayağı ver felç. Kol. Ya Rabbi bana sağlık, afiyet ver. Sağlık. Vermiyor Cenab-ı Hak. Niye? Allah hikmeti ilahi biliyor. Allah ezeli ve ebedi bir ilmi var. İnsanın her şeyini bilir. İçini, dışını, geleceği, geçmişi. Cenab-ı Hakk'ın nazarında bu zaman, gelecek zaman diye bir şey yok. Zamanı yaratan da o. O olduğu için bizim hakkımızda ne vermişse mutlaka hayırdır. Hayrı mutlaktan ne diyor? Hayır gelir. Şer gelmez. Şer gibi olsa bile mutlaka arkasında ne vardır?
Hayır.
Hayır var.
Grip, hastalanıyorsun. Şer gibi gözüküyor ama arkası nedir? Hayırdır. Günahlara döküyorsun. Musibet geliyor, bir bela geliyor. Şer gibi gözüküyor ama arkası hayırdır. Az önce geçenlerde bir mümin hiçbir zaman kaybetmez. Başına bela gelir, sabreder, kazanır. Hastalık gelir, günahlarına kefaret olur, kazanır. Bir nimete mazhar olur, şükreder, kazanır. Onun için Peygamber diyor, bir mümin hiçbir zaman kaybetmez. Tek bir şey hariç isyan etmeyecek. O yüzden dolayı ne yapacağız? Cenab-ı